Oho! En küçüğü.
Sayın Valim, 1 yaşta 12 yaş arası. Şeyi de yaptık Sayın Valim. Cerrahi müdahaleler yapıldı. 81 ilimizde bu sene toplu sünnet etkinlikleri gerçekleştirildi. Bu vesileyle Osmaniye ilinde de 20 tane çocuğumuzun sünnetleri gerçekleştirildi. Bugün de merasiminde hep beraber olmuş durumdayız. Katılımlarınız için bütün ailelerimize teşekkür ediyorum.
Sevgili çocuklarımız, sevgili çocuklarımızın çok kıymetli anne ve babaları, böyle güzel bir programda bulunmaktan dolayı başta bölge müdürüme ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu çok anlamlı, güzel bir projeyi hayata geçiren bölge müdürlüğümüz çocuklarımız için, her şeyimiz olan sevgili çocuklarımız için yapılabilecek güzel bir çalışmayı İl Sağlık Müdürlüğümüzle beraber yapmış oldu. Çocuklarımızın hayatında önemli olan bu sünnet merasimi hep beraber yapmanın ve çocuklarımızın böyle güzel bir aşamayı toplu halde beraber kutlayarak gerçekleştirmenin gerçekten çok iyi olduğunu, çok faydalı olduğunu, çocuklarımız için de, siz aileler için de, bizler için de çok kıymetli. Her ne yaparsak yapalım, eğer biz çocuklarımıza sahip çıkmazsak, çocuklarımızı geleceğe iyi hazırlamazsak, çocuklarımızla yakından ilgilenmezsek gerçekten geleceği kaybederiz. Her şeyimiz olan sevgili çocuklarımız için böyle güzel bir programın olması beni çok mutlu etti. Tabii ki bunun gerçekleşmesine büyük katkı sağlayan siz kıymetli anne babaları ve böyle bir törenin yapılmasına vesile olan ve sünnetleri gerçekleşmiş olan çocuklarımızı da ayrıca kutluyorum. Programımızın hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bizleri yoktan var eden, varlığından, rahmetinden bizleri haberdar eden, bizleri bu güzel sofrada buluşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Tebrik ediyorum. Sen ne yaptın? Maşallah.
Bunlar sizin. Tamam, sana takılmış.
Maşallah.